Ayakkabıma kadar giyinip çalışıyorum bugün evden arkadaşlar. Çünkü böyle zaten çalışmaya devam ediyorum. Rahat giymişim ama ofise gitmişim gibi giyinip çalışmaya devam ediyorum. Motivasyon olsun diye. Ve challenge'ımızın 3. günündeyiz. Bugünkü tişörtüm yine bir Guns N' Roses tişörtü. Çünkü milyonlarca Guns N' Roses tişörtüm var. Neden giymeyeyim? Bugün yine çok enerjiyim görebileceğiniz gibi. Sadece sinirimi bozan bir şey var. Dünden beri, dün akşamdan beri falan sürekli olarak Instagram'da bir şeyler paylaşıyorlar böyle. Millet artık sizin Instagram workoutlarınızı görmekten sıkıldı. Millet artık sizin şu tarz challenge'larınızı görmekten sıkıldı. Şimdi ben Instagram sadece bir kere ya workout da koymadım. Yani spor yaptığıma dair bir şey koydum. Hiçbir Instagram challenge'ı yapmadım. Ama bol bol komik caps paylaşıyorum konuyla ilgili. Yani ama insanların bu kendi sosyal medyası. Herkes istediği şeyi istediği şekilde paylaşabilir. Yani böyle normal hayatta yaptığınız o sıkıştırmaları karantinada da devam ettirmeniz gerçekten beni benden alıyor. Bu işte hep şeyden dolayı. Yani hayatı bu kadar mı seviyorsun mantığında pozitif olan, çalışan, üreten, işte atıyorum harekete devam eden insanlara karşı negatif düşünce devam ediyor. Hep vardı. Karantinada da bu sürüyor. Yani yapmayın bunu. Ben de sizin koltuğa yani yapışmanızı eleştirmeyeceğim mesela. Yatağa yapışmanızı eleştirmeyeceğim. Ama yani böyle bir hakkı da yok hiç kimsenin. Ne benim böyle bir şey demeye hakkım var ne de bu insanların böyle bir şey demeye hakkı var. Neyse çok da takılmamak gerek diye düşünüyorum. Yani böyle meditasyon yapın, kendinize bitki çayı demleyin. Uzun süredir yapmak istediğiniz dans workoutları yapın, gym workoutları yapın, konser izleyin, yapılacaklar işlerinizi eritin, iyi müzik açın, benim önerilerimden açın. Ama yani yapmayın bunu. Kendinizi negatife alıştırmayın. Ne insanlar neler atlattı, dünya ne dönemler atlattı. Biraz da böyle düşünün. Şu anda evde sağlıklıysanız ve bu videoyu izliyorsanız eninde sonunda dışarıda hayat devam edecek ve kendinizi buna hazırlayın. Yeni dünyaya hazırlayın. Yeni dünya düzenine hazırlayın. Benim söyleyebileceklerim bu şekilde. Günün albüm önerisi 80'lerden benim çok sevdiğim bir grup. INXS. Bayılırım. Beni Instagram'dan ya da blogdan takip edenler de bilirler. Bunların Kick albümü çok severim. Bugün hiç böyle oturup plak koyup falan filan çekmeyeceğim. Zira gidin kendiniz açın dinleyin. <laughs> Bunun dışında ben bunların bir konserlerini de multibabydoll.com'a yazmıştım. Linki de bırakırım. Mutlaka onu da okuyun. Zaten multibabydoll.com'da güncel yazılarımız devam ediyor. Takip edin. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Sizin de tişörtünüzü merak ediyorum. Ne giydiniz bugün? Aynı zamanda ne dinliyorsunuz? Aşağı yorum olarak yazın. Sizleri seviyorum. Bye. Bu arada sona kadar Vansçıyım.